Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Değerli izleyenler, biraz Beşiktaş'la ilgili gazete başlıklarına bakalım neler var gazetelerde. Fanatik'le başlayalım. Allah içi ver Kaan'ı başlığını görüyorum. Devre arası için düğmeye basan yönetim Sassuolo'nun A milli savunmacısı Kaan Ayhan için yeni bir teklif hazırladı. Kulüp Ocak ayında Kaan'ı almak için çizme kulübüne şu anda kadro dışı konumda bulunan Adem Ljajic'i önerecek. Ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalara şimdiden başlayan siyah beyazlar geçen dönem takıma kazandırılamayan Kaan Ayhan'ın peşine düştü. A milli savunmacıyı bu kez almak için ısrarcı olan idarecilerin yeni bir teklifle oyuncunun kulübü Sassuolo'nun kapısını çalacağı öğrenildi. İtalya Serie A ekibine Kaan için şu anda takımdan e, kadro dışı konumda bulunan Adem Ljajic'in takasta teklif edileceği bildiriliyor. Transfer döneminde e, takımdan ayrılması beklenen ancak e, kalıp oynamasa da dört nokta iki milyon avroluk maaşını almaya devam eden Sırp futbolcuyla da konunun görüşüleceği kaydedildi. Yine derbiye tam kadro. Kara Kartal'da pazartesi günü oynanacak Galatasaray derbisi öncesinde ideal on birden eksik bulunmaması teknik ekibi memnun ediyor. Sergen Yalçın'ın kuralları sebebiyle derbiye N'Sakala'yla Larin ikilisi yerine Rıdvan ve Kenan'la başlaması bekleniyor denilmiş. Yine şöyle bir değişim yapacak. Ee, Pazartesi günü Vodafone Park'ta oynanacak derbide Beşiktaş ideal on birine geçiş yapacak. Kalede Ersin Destanoğlu'na görev verecek olan teknik direktör Sergen Yalçın savunma hattını Rozier, Domagoj Vida, Wellington, Souza ve Rıdvan Yılmaz'ın üzerine kurup Sporting mücadelesinde görevlendirdiği N'Sakala'yı kulübeye çekecek. Orta alanda Josef de Souza, Pjanic, Teixeira üçlüsünü bozması beklenmeyen Yalçın'ın sekiz artı üç kuralı sebebiyle sol kanatta Kenan Karaman'ı, karşı hatta da Raşit Ghezzal'ı ilk on birde sahaya sürmesi planlanıyor. Kara Kartal'ın forvet hattındaki gol silahı ise yine her zamanki gibi Batshuayi olacak. Atiba takip altında, siyah beyazlarda tedavilere devam eden N'Koudou ve Mehmet Topal'ın ise derbi kadrosunda yer alması beklenmiyor. Öte yandan Başakşehir karşılaşmasında sakatlanan Atiba Hutchinson'ın ise durumunun iyiye gittiği öğrenildi. Kanadalı ön libero bugün takım idmanında yer alırsa derbide oynama ihtimali de olacak denilmiş. Gölge kaptan Pjanic. Pjanic takım arkadaşlarını motive etmek için adeta bir kaptan gibi çalışıyor. Başarılı futbolcu ekip yemeğinde ne olursa olsun başımız hep yukarı bakmalı. Kaliteli bir takımız ve kazanmaya başlayacağız diyerek derbi öncesi de özgüvenini arttırdı denilmiş.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
İtalyanlar yetenek avında Serdar Saatçi. İtalyanların ünlü spor gazetesi Tutto Mercato'da genç futbolcuyu mercek altına alındı. Günün yeteneği adı altında genç futbolcuları değerlendiren ünlü sitenin bugünkü yeteneği ise Serdar Saatçi oldu. Paylaşılan haberde Beşiktaş'ın kadrosunda yerini kazandığı dile getirildi. Hava toplarındaki hakimiyeti, topu kontrol etme, oyuna sokma ve pozisyon alma becerilerine dikkat çekildi. Oyun tarzı ise bir dönem Başakşehir ve Fenerbahçe forması giyen Martin Skrtel'e benzetildi. Beşiktaş'ta Keyle'lerin kararı, yollar ayrılıyor mu? Beşiktaş'ta Larin bilmecesi yaşanıyor. Fotomaç'ın haberine göre Kara Kartal'ın sözleşme uzatmak için teklifte bulunduğu ancak maddi konularda anlaşma sağlayamadığı oyuncunun ara transfer döneminde gitme ihtimali yüksek. Bu sezon hiç doksan dakika sahada kalamayan Larin ligde bir gol ve bir asist oynadı. Şampiyonlar Ligi'nde ise Sporting'e bir gol attı. Geçen sezon ilk dokuz haftada beş gol atan Larin'le ipler kopma noktasına geldi. Hali hazırda bir buçuk milyon lira oynayan Larin'in menajeri iki nokta iki milyon euroda diretiyor. Yönetim ise bir buçuk milyon euronun üzerine çıkmayı düşünmüyor ve Larin'e devre arasında gelecek teklifleri bekliyor. Eğer Larin'le anlaşma sağlanamazsa büyük ihtimal devre arasında satılacak. Kaan Ayhan'ın babası da Beşiktaş'ı açıkladı. Milli futbolcunun babası Erol Ayhan İtalya basını açıklamalarda bulundu. Erol Ayhan, Kaan şu an Sassuolo'nun futbolcusu. Beşiktaş Sassuolo'yu ikna ederse masaya otururuz. İlk olarak Beşiktaş ve Sassuolo anlaşmaları ifadesini kullandı. Ahmet Nur Çebi kısa süre önce katıldığı bir T V programında Kaan için onun için bıkmadan usanmadan kapıyı çalacağız. Şimdi birileri de devreye girebilir. Beşiktaş'a gelmek istiyor. Biz de onu istiyoruz demişti. Batshuayi de Aboubakar'ı arattı. Beşiktaş'ın yıldız forveti Batshuayi'nin performansı geçen sene takımının santrafor olan Aboubakar'ı mumla arattı. Fotomaç'ın haberine göre Chelsea'den kiralanan Batman lakaplı Belçikalı forvet Süper Lig'de geride kalan ilk dokuz haftada iki maç kaçırdı. Buna rağmen dört gol attı, bir de asist yaptı. Ancak Batman'in oyuna katkısı geçen sezon Beşiktaş formasıyla ilk dokuz haftada altı gol ve bir asist oynayan Aboubakar'ın çok gerisinde kaldı. Beşiktaş geçen sezon Aboubakar'ı bedelsiz kiralarken Batman'e kiralama için yüz elli bin euro ödendi. Kamerunlu Yıldız geçen sezon yedi yüz elli bin eurosu garanti, yedi yüz elli bin eurosu bonus olmak üzere bir buçuk milyon euro alıyordu. Batman ise şu an üç milyon euro alıyor. Beşiktaşlı Yıldız Batshuayi Devler Ligi'nin en fazla mesafe kat eden üçüncü santraforu. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu bu istatistikte Portolu Mehdi Taremi ve Ajax'lı Haller'in ardından üçüncü sırada.
Ersin de damga vurdu. Beşiktaş'ın yirmi yaşındaki kalecisi Ersin Destanoğlu Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Şampiyonlar Ligi'nde oynanan üç maçta on kurtarış yaptı. Bu istatistikte Şerif kalecisiyle zirveyi paylaşan Ersin dikkatleri üzerine çekti. İstatistik Ersin için iyi ancak Beşiktaş için kötü. Kalesinde çok gol pozisyonu verdiği anlaşılan Beşiktaş, Devler Ligi'nde henüz puan alamadı. Kara Kartal'da korkutan tablo: Rachid Ghezzal, Atiba ve Larin. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ı özellikle hücum performansıyla sırtlayan üç isim bu sezon mumla aranıyor. Rachid Ghezzal, Larin ve Atiba ligde ilk dokuz maçlar itibariyle geçtiğimiz sezonki istatistiklerinin bir hayli gerisinde. Takvimin haberine göre Rachid Ghezzal geçen sezon ilk dokuz maçta altı asist yaparken bu sezon bir gol ve bir asistle kaldı. Yine Larin geçen sezon ilk dokuz maçta beş gol atarken bu sezon aynı dönemde bir gol ve bir asiste imza attı. Atiba da belirtilen dönemde iki gol iki asist yaparken bu sezon sadece bir golü var. Bu üçlü geçen sezon ilk dokuz maçlar itibariyle on beş gole direkt katkı verirken bu sezon bu rakam sadece beş. Al Adem Ljajic'i ver Kaan Ayhan'ı. Milli savunmacı bu kez almak için ısrarcı olan idarecilerin yeni bir teklifle oyuncunun kulübü Sassuolo'nun kapısını çalacağı öğrenildi. İtalya Serie A ekibine Kaan için şu anda takımda kadro dışı konumda bulunan Adem Ljajic'in takasla teklif edilebileceği bildirildi. Transfer döneminde takımdan ayrılması beklenen ancak kalıp oynamasa da dört nokta iki milyon euroluk maaşını almaya devam eden Sırp futbolcuyla da konunun görüşüleceği kaydedildi. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi geçen ay bir T V programında yaptığı açıklamada Kaan Ayhan için Ocak ayında girişimlerin devam edeceğini söylemişti. Sergen Yalçın açıkladı. Yaptık yine yaparız. Beşiktaş'ta Sporting Lisbon karşısında alınan yenilginin üzüntüsü sürerken teknik direktör Sergen Yalçın ise takımını yeniden ayağa kaldırmak için hemen kolları sıvadı. Geçen sezonun çifte kupalı şampiyonu Beşiktaş son bir ayda sadece bir galibiyet alabildi. Siyah beyazlar bu süreçte dört lig maçı ve üç Şampiyonlar Ligi maçına çıktı. Beşiktaş bu yedi maçta beş yenilgi, bir beraberlik ve bir de galibiyet aldı. Beşiktaş'ın son bir ayda kötü gidişatında takım neredeyse tüm as oyuncuların sakatlık yaşaması büyük etkendi. Başarılı teknik adam şimdi de futbolcularından aynı kararlılığı göstermelerini istedi. Geçen sezonda benzer bir dönem yaşadıklarını ancak bunun üstesinden gelmeyi başardıklarını belirten siyah beyazların hocası, futbolda inişler gibi çıkışlarında olacağını herkese gösterdik. Kolay olmadı ama başardık. Bu sezonda benzer bir durumla karşı karşıyayız. Ama yine yılmayacağız, savaşacağız ve istediğimizi alacağız diye açıklama yaptı.